Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, Dönüş adlı kitabımızın 14. bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Dönüşün aslında açılımı bir anlamda görmediğimizi görebilmek, geldiğimiz yere dönmek. <laughs> Bu 14. bölümde sizlere insanoğlunun var olduğundan beri ihtiyaç hissettiği inanç duygusuyla bağlantılı olarak İslamiyet hakkında bazı düşüncelerimi aktarmak istiyorum sizlere. Geçenlerde WhatsApp'tan bir karikatür diyelim geldi. İşte Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim gibi işte yaratan bu kadar kitap göndermiş. 120 bin peygamber göndermiş. Olmazsa olmuyor diye altına yazmışlar. <laughs> Yine bir gönderide ya kitaplara göre Adem 7000 yıl önce efendim var olmuş. Göbekli Tepe'deki anıtlar 12 bin yıldır dünyanın var olduğunu <laughs> ortaya çıkarmış diyorlar. Bu şekilde tabii insanoğlu kendine göre sorguladığı zaman hemen bir ön fikirle yanlış yollara da sapabiliyor. 14,5 milyar yıl yaşında evren, 4,5 milyar yıl yaşında Samanyolu galaksisi, milyar yıl dile kolay. Elbette ki bizler böyle 7 bin, 17 bin, 27 bin yıl gibi ölçüler ortalama 100-120 yaşında, makine ona göre ayarlanmış aslında 120 yaşına göre. 120 değil 150 yaşında bile olsak efendim daima anlayamadığımız, anlaşamayacağımız konular her zaman olacaktır. İşin bu şekilde detaylarından ziyade inançların bugün sizlere neler önerdiği önemli. Onun üzerinde durmak lazım. Bir de tabii Bazı yazılarda da hep denilir, canım bu kutsal kitaptaki yazıların çoğu veya anlatılanların çoğu işte Sümerler'de de yazıyor falan filan gibi. İnsanoğlu var oldu olalı tabii. Düşünür, yazar, çizer. Değerli arkadaşlarım, şimdi nerelerdeyiz? Ne yapmakta yarar var? Gibi düşünmemizde fayda var yani. Geçmişi, o zamanı yaşamadığımız, bilemediğimiz için eleştirmek kolay yani. Eleştiri kolay. <laughs> Bir zamanlar düşünebiliyor musunuz? Karadeniz göl efendim ve Ege Akdeniz efendim deniz onlar diyelim. Hatta Cebeli Tarık Boğazı bile yok. Ama dünyanın oluşumları sırasında o tektonik tabakalar diyoruz. Kaç kere devir daim olmuş. Neler batmış, neler çıkmış. Ve biz bugünlere gelmişiz yani. Şimdi şöyle düşünüyorum. Nasıl bir maçın işte iki devresi vardır örneğin. Bunun gibi dünyadaki yaşamların da çeşitli evreleri ve devreleri vardır yani. İnsanoğlu olarak bugün bizim hangi devredeyiz, kaçıncı devredeyiz bilemiyorum ama bizim devremizin sonuna doğru yaklaştığımız ve en son işte olan öğretilerden yaşam prospektüsümüzde şu anda Kur'an-ı Kerim diye ben inanıyorum ve kabul etmek istiyorum. Kabul ediyorum. Bazen böyle hani inanmak istemeyenler veya inanmayanlar dudak bükebilirler ama yani şimdi 6666 ayet diyelim. IQ'su 10'dan 20'den neyse tutun da 200'e kadar olanlara hitap etmek durumunda. Dolayısıyla bütün ayetlerin mutlaka %100 size hitap edeceği düşüncesinde olmamak gerekiyor. Biliyorsunuz akıl hastaları, deli dediğimiz kişiler bu inanç yolundaki hani haram, helal, sevap, günah hikayelerinden de aridirler, uzaktırlar. Yani onlar efendim belli bir yaşa, işte buluğ yaşına gelmeyen çocuklar mesela, değil mi? Yani öyle bir şey var. Onun dışındakiler sorumlu. Akıl baliğ olduğu zaman deniliyor yani gerçekten. Aslında biliyor musunuz 18 yaş bile vücut kimyasına göre tam gelişmişlik yaşı değil. İnsan vücudu en az 22-23 yaşına kadar halen gelişir. Hatta vicdan olgusunun 22 yaşında tamama erdiği, yani 18 yaşındaki birisi diyelim rüşvet almayı normal görebilir falan. <laughs> Rüşvet almasının normal olmadığının tam olarak kabul yaşı aslında 22 diye de varsayılıyor bazı durumlarda yani. Hani vicdan olgusu bile böylesine bir olay yani. Neyse biz şimdi konumuza dönersek İslamiyet dedik. İslamiyet geçmiş kadim topluluklardan tutun da işte geçmişte gönderildiği varsayılan bütün İncil, Zebur, Tevrat dahil ve bütün peygamberlerin artık birleştiği, geldiği son nokta olarak kabul ediliyor. Tevhid orada toparlanıyor bütün inançlar ve din. Tabii bunun özüne inmek gerekiyor. İslamiyet'i bugün ben İslami kurallara uyuyorum, onu biliyorum, iman ediyorum, Müslümanım diyen birçok kişiye göre de değerlendirmemek lazım. Çünkü çok insan dilde Müslümanım diyor ama eylemlerinde efendim hiçbir şekilde Müslümanlığa uygun davranamayabiliyor. İslam demek bir anlamda barış da demek sevgili dostlar ve tüm öğretileri bu esas üzerine kurulu. Şu anda dünyadaki tüm egemen güçlerin maalesef İslam karşıtı olduğunu düşünüyorum. Özellikle Orta Doğu'da petrol yataklarının olması efendim ve orada da İslam oldukları tartışmalı toplulukların olması nedeniyle işte bu zenginliği ele geçirmek, hem de o egemen güçlerin karşı oldukları düşünceyi çökertmek için adeta çifte kavrulmuş bir din savaşı var ve tüm terörist gruplar da bu egemen güçler tarafından yönetiliyor. Her iki tarafa da efendim nifak tohumları ekerek birbirlerini maalesef çok enteresan yani her iki taraf birbirini Allahu Ekber diyerek öldürüyor. Bu olaylar nasıl engellenebilir? Tabii kısa vadede çok zor yani. Kaosun hızlandırılarak hatta tırmandırılarak uğraşılar içerisinde egemen güçler yani. Zaman zaman kendileri de yoruluyor artık bu <laughs> egemen güçlerin. Bir ara soluklanalım diyorlar ama yine de ülkelerin dengeleri ile ilişkili olarak her zaman daha da şiddetli çatışmalar olması çok muhtemel. Gerçek Müslümanlar burada seslerini çıkarabilme gücünden yoksunlar işte. Bu işin püf noktası maalesef baskılanmışlardır ve baskılanmaktadırlar. Egemen güçlerin özellikle ve öncelikle İslam inancını, Müslümanlık inancını yıkmak istemesi doğal. Çünkü insanlık tarihinde özünde ve gerçeğinde ayakları diğer inançlara nazaran daha sağlam basan en son düşünce sevgili dostlar. Diğer inançların önüne geçme ihtimaline karşı da bir an önce yozlaştırılıp yok edilme düşüncesi var. Dolayısıyla oldukça karışıklıklar çıkarmaktalar ve büyük ölçüde maalesef başarıyorlar. Müslümanlığın karalandığı dönemlerde gerçek Müslümanlık öğretisini anlatan ve görülen, uygulanan birçok ritüellerin bazı ritüellerinde Müslümanlıkla ilgisi olmadığını belirten, özünde Müslüman olanlar sayesinde arayış içinde olan insanların Müslümanlığa daha sıcak bakmasını sağlamakta olan insanlarımız da vardır, olmuştur. Ancak egemenlerin en önemli kozlarından birisi olan din sömürücülüğünün ellerinden alınacağı ihtimaliyle gerçek Müslümanlara engel olunmaktadır. Konu Muaviye'ye kadar, oğlu Yezid'e kadar uzanmakta ve hepinize bu noktada İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi iyi öğrenmenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlar. İnsanların bir felsefeye, bir düşünceye inanma ihtiyacı vardır.
Ateist, deist, teist, Budist, Hristiyan, Musevi, Müslüman ve bunun gibi işte olunabilir. Herkes seçme ve düşünce hürriyetine sahip. Ancak hümanist ve tüm insanların da ortak paydası olabilecek gelişmiş toplumların başarılarının temeli olan ancak adını söyleyemedikleri fakat uyguladıkları Müslümanlık öğretileri çok önemli. Evet. Gelişmiş toplumların başarılarının altında özde Müslümanlık öğretileri yatmaktadır. Ama Müslümanım diyenlerin bu öğretileri uygulamaması <laughs> çok çok gariptir tabii. Ama bu garipliği beceren ve başaran Müslümanım demeyip bir şekilde kendi egemenliklerinin sömürmeden geçtiğine inanan gruplar nedeniyledir tabii. Şimdi Müslümanlıkta, İslamiyet'te bakın ilim Çin'de de olsa alın uygulayın diyen bir peygamber var. Yani yol gösterici. Araştırma, sorgulama, geliştirme ruhu yoktur diyenlere karşılık ilim Çin'de de olsa alın diyen bir peygamber var. Evet, size verilen aklı kullanarak araştırın, geliştirin, bilmediklerinizi bilin ve tüm yaratılmışlar lehine de olumlu şekilde kullanın diyen bir din yani. Mesela bu konuda İbnül Arabi adında bir bilge kişimiz var. Allah'ım diyor benim hayretimi artır diyor mesela, dua ediyor. Bu duadaki hikmet araştırmalar sonucunda birçok mucizevi yaşamların ve durumların görülebilmesi, DNA'ları öğrenmemiz, RNA'ları öğrenmemiz, elektromanyetik olaylar, nanoteknolojik olaylar gibi durumları öğrendiğimiz zaman hayretimizin artmaması ve bu işlerin tümünün arkasında bir yaratıcının olması gerekir şeklinde bir kapı açılıyor. Fakat bir kapı açılıyor ama bin bir kapı karşımıza çıkıyor. Neredeyse sonsuza dek kapılar görülmekte. Doğanın, yaratılışın mucizeleri karşısında inanç duyguları aslında insanın pekişir. Pekişmesi uygundur. Akla mantığa uygun olan da budur yani. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ben simyager olduğumu varsayıyordum. Simya ilmi madde altınını bulmak. Bir anlamda da ben yalnız altın insana ulaşmak şeklinde tezim var. Madde altının efendim madde 4 bu söyleşiler içerisinde sizlere 19 maddede madde olarak altın nasıl elde edilirin ipuçlarını verecektim. Dördüncü maddeye gelmişiz burada. Dördüncü malzememiz beden, kül diyoruz. Salt. Tüm tuzlar aynı zamanda, tüm tuzlar efendim Dördüncü malzememiz oluyor. Madde olarak altını elde edebilmek için. Evet, bu arada bir grup İmam-ı Gazali'nin ön planını ortaya çıkarmış. Ama hani beni bir kişi anladı, o da yanlış anladı derler gibi <laughs> Gazali'nin de öğretileri yanlış yorumlanmış. Sonucunda da bir geri kalmışlık söz edilebilir. Tabii bunlar insanoğlunun yaşamında olası durumlar, kişilerin hataları düşüncelerin temeline inmemizi engelliyor. Benzer durumlar Hristiyanlıkta da olmuştur. Hatta çok acımasız din savaşları olmuştur Hristiyanlıkta. Ama hep her nedense Müslümanlar birbirlerinin ayağından aşağı doğru çeker dururlar. Bu da bir gariptir yani. Zamanımızda Müslümanlık, gerçek Müslümanlık işgal altındadır sevgili dostlar. Gerçek Müslümanlar seslerini çıkaramamakta, örnek olamamaktalar. Bu arada 1200'lü yıllarda ortaya çıkan Cengiz Han Moğol belası hakikaten efendim insanlığın İslamiyet ile olağanüstü yükselişinde yakarak, yıkarak, taş üstüne taş bırakmayarak engellenmiş. Bu engelleme Avrupa'ya, batıya doğru giderken Cengiz Han ölmesiyle durmuş. <laughs> Moğollar geriye Orta Asya'ya dönmüşler ve Batı ise Doğu'nun mirasını alabildiğince kullanıp sömürmeye başlamış ve halen bu sömürü devam etmekte. Bakın yine İslamiyet'teki, Müslümanlıktaki, öz Müslümanlıktaki yalnız hani öz inançtaki çalışma ruhunu bize öneren, veren efendim bir sözü size nakledeceğim. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya yarın ölecekmiş gibi dünyanın sonrasını, yani ahiret, yani sırlar alemini düşünürüz prensibi var mesela. Emeğe saygı konusuna geldiğimizde çalışanın teri kurumadan emeğinin karşılığını ödeyiniz diyor. Bu ne Karl Marx'ta var, ne Engels'te var, ne Russell'da var. Emeğe bu kadar böyle öz değeri veren hiçbir komünist manifestoda da yok diyebiliriz. Bakın emeğe saygı, çalışanın teri kurumadan emeğinin karşılığını ödeyiniz yani. Müthiş bir şey. Ve aynı zamanda bakın bir barış çağrısı var. Diyor ki bir insanı öldürmek tüm insanları öldürmekle eşdeğerdir diyor. Ve dolayısıyla bir insanı veya birbirlerini öldürenlerin Allah'a Ekber demeleri boş hikaye yani.
Yanlış bir şey. Bir insanı öldürdüğünüz zaman tüm insanları öldürmekle eşdeğer bir hareket yapmışsanız Müslümanım dememeniz lazım. Ve insanlık, hümanizm dediğimiz olay bakın. Yaratılanı yaratandan ötürü hoş görünüz diyor. Evet, yaratılanı yaratandan ötürü hoş görünüz. İnsan hakları konusunda bakın öz Müslümanlık ne diyor? Siyahın beyaza, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Tarağın dişleri gibi eşitsiniz diyor. Peki adalet konusunda ne diyor? Yaratıcınızın karşısına kul hakkı ile çıkmayınız. Yaratıcınız her şeyi affedebiliyor ama kul hakkını ancak o hakkını yediğiniz kul affeder diyor ve onu affedemiyor. Affetmiyor değil, affedemiyor. Ve çevre bilinci, bakın gerçek İslamiyet, gerçek Müslümanlık, öz Müslümanlıktaki çevre bilincine bakın. Peygamberimizin yine hadisi şerifi, kıyamet koparken diyor, elinizde kuru bir hurma dalı bile olsa dikmeye çalışınız. Ve gelelim laiklik vurgusuna sevgili dostlar. Laikliğin ta kendisi Müslümanlık öğretisinin içinde var. Bu da yanlış anlatılır, yanlış anlaşılır. İnsanlar laik olamaz. Kurumlar, müesseseler laik olur. İnsanlar tabii inanmak ve inançlı olmak durumundadır. O inancına göre de hareket eder. Bakın laiklik vurgusunu efendim veren ayetlerden birisi. Ben sizin taptıklarınıza tapmam, siz benim taptıklarıma tapmazsınız. Sizin dininiz size, benim dinim banadır şeklindeki olaya bakar mısınız sevgili dostlar? Ve öyle bir anayasa düşünün ki tek maddesi olsun. Ne olurdu bu sizce? Tek maddeli bir anayasa ve bütün insanlığı, bütün dünyayı güllük gülistanlık hale getirebilecek bir madde. O maddeye uymayanlar <laughs> gerekli cezayı alacak tabii. Evet sevgili dostlar, bu madde ne biliyor musunuz? Yalan söylemeyin. Evet. Yalan söylemediği zaman insanlar her şey güllük gülistanlık olur. Ve Müslümanlıkta en önem verilen kuraldır bu. Dünya yaşamını en yaşanılabilir kılan düşüncelerden biridir Müslümanlık düşüncesi. Diğer dinleri, diğer peygamberleri kabul eder, hoş görür. Zorlaştırmayın, kolaylaştırın diyen bir inanış. Evet, eğer Müslümansanız sizin için bir şanstır o diyoruz sevgili dostlar. Müslüman görünen sahtekarlara bakarak Ben de baksaydım sadece onların hal ve hareketlerine Müslüman düşman olabilirdim yani. Evet, ama ona bakılmaması lazım. Öze inilmesi lazım sevgili dostlar. Müslümanlık öğretisinin, düşüncesinin tüm öğretilerini yerine getiremiyor olabilirsiniz ama hani nasıl ki <clears throat> okulda gidiyorsunuz, sınıfı mesela 4 üzerinden değerlendirildiğinde 2 ile geçebilirsiniz, 3 ile geçebilirsiniz, 4 ile geçebilirsiniz. Bazı derslerden D, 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 C alabilirsiniz, yine geçebilirsiniz. İşte yeter ki FF almayın. FD'yi bilemiyorum. FD aldığınız zaman ortalama belki kurtarabilir sizi. 100 üzerinden değerlendirmelerde de her durumda 50'nin altına inmemekte de yarar var. İnsanoğlu beşer şaşar ancak kendini birçok şey sanması onun çok az bir şey olduğunun göstergesidir sevgili dostlar. Lotus çiçeği, nilüferler bakın nanoteknolojiyi çok çok önce bir şekilde keşfetmiş, kullanıyor ve bataklıklarda bembeyaz kalabiliyor. Nilüferlerin dokusunu inceleyin. Bakın o bataklıkta bembeyaz nasıl kalabiliyor? Evet, nanoteknolojik özelliği nedeniyle kalabiliyor. Çamurda dolaşanın ayağına çamur bulaşır. Ancak çamurda yetişen nilüfere çamur bulaşmıyor. Niye? <laughs> Ya. Sevgili dostlar, hepinize saygı ve sevgilerimle bu bölümü de burada bitiriyorum. Hoşça kalın. 15. bölümde görüşmek üzere.